Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ee, bugün arkadaşımın bana vermiş olduğu bir hesaptan e, oynayacağım. üç bin yani sadece beş yüz kupa var benim normal hesabımda ama bayağı güzel karakterler var mesela. Frank çıkmış. Bea çıkmış. Rico çıkmış. Darryl çıkmış. Penny çıkmış. Ee, Carl bende var. Şey çıkmış. Jackie çıkmış. El Primo bende de var. Barley bende de var. Poco çıkmış, bende yok. Rosa bende de var. Shelly herkeste var. Nita bende de var. Colt var. Bull var bende. Jessie bende de var. Yani Brock, Dynamike ve sadece bende Bo yok son olarak. Kaç tane bende olmayan var? bir iki üç dört beş altı yedi sekiz okuyamadım neyse. altı yedi sekiz falan işte. Öncelikle B ile oynamak istiyorum. Tek hesaplaşmada. Ha, büyük av partisini de yapabiliriz ama onu bir sonraki bölümde yapacağım yarın. Başladım. Bugünkü videoyu bayağı böyle yarım saat mi yapsam? Arkadaşlar facecam istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. El Primo. Bak, otomatik ateşe niye basıyorum lan ben? Arkadaşlar bu karakterle mecbur otomatik ateş oluyor yani. Hangi karakterlerde otomatik ateş olmamalı? Şey, adını unuttum. Barley gibi karakter işte. Ama çok güzel kondurdum lan. Hayır. Nasıl yapacağım? Ya ne güzel vurmuştum. Bak otomatik ateşe bassaydım olacakmıştı. Oha şey var lan. Ha vur. Helal lan. Vur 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 vur. Vur karşım vur. Vur. Şimdi bana gel. Ben de seni öldüreyim. Allah öldü. Öldü. Korktum mu? Birazcık rahatlamak istiyorum. Şurada yerini tespit et. Aa, şeyi almam lazım. Şeyi almam lazım. Şunu almam lazım. Benden önce alırsa kazanır. Ve şimdi onu hemen bulmam lazım. Bulamazsam bittim. Ha, orada lan. Orada. Lan nerede bu? Ha. Aa, o yendi lan. Oğlum tek atışta yendi. Helal.
sekiz puanımızı aldık. Bir bayağı güzel bir karaktermiş. Frank bende yok. Onu da kullanmak istiyorum. Bende olmayan karakterleri kullanacağım. Diğerleri boş zaten. Frank'le ben çok kötü oynuyorum. Az önce denedim. Çok zor lan. Son yok lan. Bir daha. Frank'la bence pusu kurmak güzel bir şey. Şöyle vurabilir. Gelelim biraz daha şöyle. Onun modundan gidelim. O takılır ama biz takılmayız çünkü biz zekiyiz. Şey var. Değişik kostümlü e, Jesse, Jesse diyorum. Shelly var. Jesse ile Shelly'yi ben çok karıştırıyorum ya. Allah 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 Allah. Ah, gidin. Gidin. Beni rahat bırakın. Heh, birbirinizi yiyin orada. <laughs> Birbirinizi yiyin de ben sonra sizi yiyeyim. Az önceki gibi. Aldım. Frank karakterini çok sevmem ama video için Frank karakteri bana kötü bir anıyı hatırlatıyor arkadaşlar ya. Aha sıçtık. Kardeşim bana ver onu bana. Ee, ne diyelim, <laughs> hiçbir şey demeyelim. Şeyi almaya denedim çünkü onu yenemeyeceğimi biliyordum. Rico yok bende. Aa bak döndü ya, ben de biraz döndürdüm. Bakın bu normal dönüşü. Böyle mi yapacağız yani illa? Tamam şimdi Rico'ya geçelim. Döndü. Şimdi ben onu da biraz döndüreceğim. Evet telefon dondu neyse. Şimdi. Ben Rico ile birinci olma ihtimalim var. Uzaktan vurabiliyoruz çünkü. Şöyle bir taktik uygulamak istiyorum. Allah kaç. Ya olmadı, bir tur daha oynayacağım. Gittim mal gibi şu köşeye vurdum. Oraya bir daha vurmak istiyorum. Ve bir daha yenilmek istiyorum. Şöyle. Tamam dur. Shelly git. Shelly tamam kardeşim, alabilirsin onu ama birazdan göstereceğim sana gününü. Allah. Heh. Dynamike orada. Dynamike helal. Dynamike gel buraya. Dynamike gitti. Orada güçlü bir karakter var değil mi? Evet biraz güçlü yani. Ne kadar almasa da. Gel lan buraya. Ah ne oldu?
Tamam, biraz pusu kuralım yani. Pro oyuncu demek pu e, pusu kuramak demek değildir. Evet. Babam geldi. Francis. Hadi. Ah, ya çok kötü vurdum. Gel gel bir daha gel. Aha. Sen şimdi bittin oğlum. Aa, zaten almışım bir tane. Şansa bak, ben de niye bu kadar hızlıyım diyorum. Hadi. Hadi şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Neyse babam geldi şimdi. Konuşayım. Başlıyoruz şimdi. Bir tur denedim. Kaşınıyorum lan. Daryl. Sprout var. Gitmek istemiyorum. Ha, bir de şey var. Rico. Abi Sprout var. Nasıl yapacağız? Dur. Bak o yaptı, ben vurdum. Kaç. Hadi lan. Az önce ne yapıyordunuz? Hayırdır oğlum size? Hayırdır. Hayırdır lan size? Hayırdır. Allah kaç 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 kaç. Ha bunu içip gidebilirim. Dur canımı doldurayım önce. Sprout'u hemen öldürmem lazım. Derken kötü oynadım evet. Biraz noob'um. Arkadaşlar arkadaşımın bir hesabı daha var. O on binlik. Eğer isterseniz bu hesabı size verebilirim. üç bin yani. Vereyim yani isterseniz. Vereyim. Hiçbir sıkıntı yok. Hani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Neyle oynamadık? Şununla oynamadık. Penny. Başka ne var? Ee, Jackie var. Poco. Ve Bo. O kadar. Girdim. Şey gibi hissettiriyor. Minecraft'ta şey vardı ya. Enes Batur'un ilk çektiği videonun haritası işte.
Sandıkları böyle koşuluyor. Allah görmüş lan beni. Sprout'a gitmeyelim. Bak gitmeyelim dedim. O kadar uzaktan ve güçlü vuruyor. Bir gelme sen de. Sen de biraz güçlüsün. Bizim karakter böyle vuruyor. Nasıl vuruyor? Ha, yumruk atıyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aferin bana. Bo var orada. Vurdum. T Ş G. Sprout var, çaktırma. Ee, bu ne lan? Aa şeydi değil mi bu? Hadi lan. Ne oldu? Oha, o kadar uzaktan vurabiliyor mu? Gel lan hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Ne oldu? Hadi ne oldu? Bo. Allah şu, şuna bak şuna bak. Allah'ım. Ölüyorum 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 ölüyorum. Sprout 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 şerefsiz. Kaç. Ben kaçarım. Ben bundan sonra kaçarım abi. Onu almam lazım. Onu alamazsam oyun bitmiştir benim için. Gidersen ölü. Oradan kaçmazsan ölürdüm ben. Evet, yine üçüncü olduk. Galiba bugün sadece üçüncü olacağız. Bir dakika, kaç kere kaçıncı olmuşuz? Şuradan bir bakalım. Dördüncü sıra, dördüncü sıra, birinci sıra. Onuncu sıra mı? Ne alaka? Onu arkadaşım oynamış. Ben oynamamışım kesinlikle. Neyse. Ee, bu karakterle de oynadık. Ne kaldı? Bu kaldı. Bir de bir şeyler daha kalmış olmalı. İki karakter kaldı, evet. Bu karakteri hiç denemedim. Bir dakika. Heh. Aha, etrafımıza vurabiliyoruz değil mi? Ya bu karakterin o zaman otomatik ateşe basarım. Neden böyle hep yapacağız ki? Değil mi yani? Bu karakter bence pusucu. Bak buranın ortasına geçeceğim. Gördünüz mü? Allah geliyor. Şey, az önceki kullandığım karakter geldi. Birisiyle arkadaş olabilir miyim?
Şöyle iki tane araya kişi gidiyor. Tamam, ezberledim. Bo'u öldürebilir miyim? Biraz böyle kendimi gösterdim. Evet, şimdi öldürebilirim. Şimdi herkesi öldürebilirim. Az önce size söylemiştim ama öldürememiştim, çaktırmayın. Gel buraya gel. Bo gel buraya. Bo gel buraya. Bro, bo, bro diyorum. Sonunda birinci olduk. Yok, Rico'yla da birinci olmuştuk galiba. Evet. Hmm. Ha, dur şey geldi. Aldık. Ne kaldı ya? Bununla da birinci olduk. Poco'yu hiç denemedim. O kadar da güzel bir karakter değil aslında. Şöyle ne fırlatıyor ya bu? Müzik mi? Müzik dalgası fırlatıyor. Gel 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 gel. Gel. Orada mısın? Orada mısın? Yok, cehennemin dibindesin. Sprout gelme Allah aşkına. Gelin lan. Gel gel gel. Sprout. Lan. Onun şeyi nasıl bir şey lan? Onun şeyi nasıl bir şey? Sprout'u öldüremeyiz değil mi? O orada bir şeyler dönüyor. Orada bir şeyler dönüyor. Hadi. Hadi başarabilirim. Hadi. Heh, öldür lan. Vallahi ben buradan uzarım. Ben buradan uzarım. Burada neler oluyor lan? Hadi gel lan buraya. Evet, onu almam lazım, onu almam lazım, onu almam lazım. Onu almam lazım, onu almam lazım, onu almam lazım. Ah, öldürdüm ama alamadım. Aa, şeylerini bıraktı. Allah aşkına bunu bana bırakın da birinci olayım. Kardeşim sen şimdi hiç debelenme bence. Gülücüğümü ben hep koyarım. Onda da birinci olduk. Şimdi hangisini alsam? Ben niye oraya girdim ya? Olsa falan var, ne yok. Dynamike'la bir tur oynamak istiyorum ama o nasıl bir hareket lan? Bir daha yap bak. Yapmıyor. İlla bir karaktere geçmemiz lazım. üç. üç kere vuruyor. Çantamda, çantasında kaç var? bir, iki, üç, dört, beş falan var işte. dört tane ok var. Son karakterimiz inşallah birinci olur. Güçlü bence. üç bine özel.
Aa, bul var. Bul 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 bul. Çok buluyorsun sen de he. Kendinde çok bir şey bulma, bul. Hadi lan ne oldu? Hadi lan ne oldu? Hadi ne oldu? Ölüyordum. Hadi, bu nerede? Bir dakika. Heh, mayındı bu. Mayın mayın. Ortaya koyacağım vallahi bunu. Hadi lan adam oraya gelsin hadi. Poco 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 poco. Hihi. Bunu da ben alayım da başkası güçlenmesin. Gel kardeşim. Hadi. Hadi El Primo. Ne yaptın El Primo? Neden bu kadar güçsüzsün hem konuşamıyorum. El Primo. Mayınları buraya koy. Hadi geçin lan orada. Ben geçerim, siz geçemezsiniz. Bir dakika, biz geçebiliyoruz değil mi herhalde? Onları alayım. Bunu almam lazım. Bak öldü, mayınlarımla öldü. Abi bir dakika, vuramadım. Vuramadım. Vur lan. Ah vur. Hesaplaşmaya kaldım. Ah vurdum. Arkaya şey koymuş bir de. Margon kim o? Ben nereden bileyim. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Bak. Burada Emz var. Nani var. Tik var. Bunlardan ben nereden bileyim? Şu karakteri denemek istiyorum ya. Yaşayabiliyormuş yine, doğabiliyormuş. Burada bizi ancak şey vurabilir. Ultiyi doldurduk. Vur bana. Vur bana. Ha, vur bana. Oha lan, adamın canı bitti. Ben size bir tur vurmak istiyorum. Şöyle vurayım. Şuralarda bir tur. Hayır ona vurma. Bana vur. Bana vur. Bana. Bana. Bir daha. Bir daha. Aa, spam yeri burada. Nasıl la? Ne kadar saçma bir şey oğlum bu. Bunun ultisi bir şey yarıyor mu? He. Kafana mı atayım ultiyi? Hop.
Öyle çok salaklaştık. Girişi böyle havalı bitirmek istiyorum. Böyle kapatacağım. Şöyle de kapatabilirim. Allah aşkına şöyle yapsam. Leoncuk da desem kim bu videoyu izlemez? Ben izlemem. Farklı biliyorum. Buradaki en güzel karakter bence bu. Tatlı çünkü. Herkes girer. Leon'la da karıştırabilir körler. Neyse arkadaşlar, burada bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.